Eski toplar.
Ramazan Bayramı dolayısıyla Devrek Belediyesi'nde bayramlaşma sevinci yaşadı. Belediye Başkanı Özcan Ulupınar, belediye personeli ve vatandaşlarla bayramlaşma etkinliğinde buluştu. Ulupınar'ın yakasına Türk bayraklı rozet takılarak ve hediye takdim edildi.
Mübaşirler adına tüm Türkiye genelindeki mübaşirlerin ayrı ayrı selamlarını getirdik. Rabbim çalışmalarınızda başarılar diliyor Rabbim arkadaşlarımız. Ramazan bayramımız mübarek olsun.
Ulupınar vatandaşla bir araya geldiği sırada belediye personelinin doğum gününü de kutladı. Birlikte pasta kesti. Daha sonra makamı ziyaret eden vatandaşlar ve birim amirleriyle bilgi alışverişinde bulundu.
Hay maşallah. Hoş geldiniz.
10-12 bizim. Bizim 10-12 idi.